Ateş grupları yeni ayda neler yaşayacaksınız? Hayatınızda neler gelişecek sevgili koçlar, sevgili aslanlar ve sevgili yaylar? Sizleri ekran başına bekliyoruz. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, balık burcunda gerçekleşen yeni ay sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. on ikinci ev konularının daha gündemde olduğu bir yeni ay yaşayacaksınız. Yani balık temaları ağırlıklı dedik. on ikinci evde bizim böyle kapalı alanımızdır. Biraz içinize döneceksiniz sevgili koçlar. Evet biliyorum, koçların içine dönmesi öyle çok kolay değildir. Enerjilerini hep dışarıya vermek isterler ama sevgili koçlar bu sefer içsel dönüşüm için bu yeni ay bulunmaz bir fırsat. Hayallerle gerçekler arasında evet biraz bocalayacaksınız. Ne yapayım? Acaba bunu mu yapayım? Yoksa vaz mı geçeyim enerjisi çok yaşayabilirsiniz. Dengede olun. Erkeklerle de yüzleşin ama hayallerinizden de asla vazgeçmeyin. Özellikle sevgili koçlar, hastane konuları gündemde olabilir. Temkinli olun. Çok acelecidir sevgili koçlar. Şu ara kazalara biraz açık bir zaman dilimindesiniz. Denizlerden, birazcık sulardan uzak durun. Yediğiniz, içtiğiniz şeylere dikkat edin. Zehirlenmelere açık bir zaman dilimindesiniz. Biraz acelecilikten uzak durun. Mars da İkizler Burcu'nda. O yüzden böyle biraz hareketi daha da güçlendiriyor sizin gezegeniniz Mars. O yüzden önünüze iyi bakın, temkinli olun, dikkatli olun diyoruz sevgili koçlar. Bu arada aşklarla alakalı aşkınız, evet aşk alanınızda da güzel gelişmeler var. Ee, geçmişten gelen bir takım enerjiler sizi belki üzebilir. Geçmişte yüzleşmeniz gerekecek ama geçmişten aldığınız derslerle sevgili koçlar hayalleriniz, umutlarınıza gidin, aşkınızı gerçekleştirin diyelim. Yolunuz açık olsun sevgili koçlar. İkinci burcumuz, evet ateş gruplarının ikinci burcu sevgili aslanlar. Aslanlar, evet bu yeni ay sizin para alanınızda gerçekleşiyor. Ortak kazançlarınız alanında gerçekleşiyor. Artık uzun süredir biriyle ortaklık kurmak istiyordunuz. Acaba onunla mı kurayım, acaba bununla mı kurayım diye kafanız biraz karışıyordu. Artık karar verme zamanı geldi. Aslanların ortak para kazançları artıyor.
Ama bu arada belki e, farkında olmadan da giderleri de biraz artabilir. Ama eğer doğru kişilerle kandırılmadan, eğer doğru insanlarla, güvenilir insanlarla eğer ortaklık kurarsanız çok güzel para girişleri var. Yeni projeler var sevgili aslanlar. E, yeni projelere açık olun. E, yeni projeler için de e, bu arada seyahat edebilirsiniz. E, kariyer alanınızda böyle yeni bir şeyler için, o belki bir şeyler için seyahat etmeniz de gerekebilir. Bu arada bavulunuzu da hazırlayın sevgili aslanlar. E, evlilik alanınızda bir değişim isteyeceksiniz. Ayrılmalar da olabilir. Yeni birlikteliklerle de hayatınıza devam edebilirsiniz. Sevgili aslanlar biraz ciddi bir dönüşüme giriyorlar aşk alanında. Onlar da çok romantiktir esas. İçlerinde bir çocuk yatar sevgili aslanların. Bu, bu özellikle yeni ayda belki o içlerindeki o çocuk ruhunu aşkla bütünleştirecekler. Güzelliklerle gelsin sevgili aslanlar sizin de. Evet, yine ateş gruplarının yine son burcu yaylarla devam ediyoruz. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, iki burcu da dinleyin. Hem yükselen burcunuza göre hem de güneş burcunuza göre yayların e, bu yeni ay aile konularında gerçekleşiyor. Aile konularında aile olmak isteyebilirler. Bir anda evlenme kararı alabilirsiniz sevgili yaylar. Hayallerinizin aşkını bulabilirsiniz. Aileyle alakalı özellikle babanız, ailenizle alakalı sağlık sorunları olabilir. Babanızın ayakları ile ilgili problemler, annenizin ayakları ile ilgili problemler, yaşlı eğer ebeveynleriniz varsa onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz sevgili yaylar. Yaylar seyahat etmek isteyecekler. Ee, yeni bir dönüşüm, birazcık böyle belki bu konuda bir yayınlama da yapabilirsiniz sevgili yaylar. Belki şimdiye kadar derlediğiniz bir şeyleri artık yayma zamanı geldi. Bunlar da özellikle Türkiye'de hani e, toplumu ilgilendiren bir konuda da güzel bir yayıncılık sizi bekliyor. Film sektöründe olanlar olabilir. Belki bir projenin gerçekleşmesi olabilir. Yaylar için de çok şanslı bir dönem. Bence bu yeni ay yaylara da çok güzel gelecek. Her şey gönlünce, gönlünce olsun inşallah yayların. Yaylar burada sağlık alanında birazcık böyle sağlıklarına temkinli, dikkatli etmek isteyecekler. Check-up yapabilirsiniz sevgili yaylar. Yayların biraz hazım problemi yaşayabilirsiniz. Biraz böyle bağırsak problemleri, hazım problemleri yaşayabilirsiniz. Bu konuda da dikkat edin diyoruz sevgili yaylar. Güzellikler getirsin sizlere de yeni ay.